Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hızlıca Bitcoin analiziyle başlayalım. Bitcoin'de önemli bir hafta kapanışı yaptık. Ciddi anlamda kritik bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum ben. Önümüzdeki süreçte Bitcoin'de neler bekliyor bizi? Küresel piyasada düzeltme sinyallerim var. Yoksa burada yükselişe devam mı edecek? Bunları hepsini bu yayında konuşacağız. Öncelikle Bitcoin analiziyle başlayalım. Bitcoin'de arkadaşlar hafta kapanışı bizim için oldukça pozitif diyebiliriz. Burada özellikle şu alanda gördüğümüz tepenin üstünde geldi. Hatta şuradaki tepenin de üzerinde bir kapanış yaptık ve bu da bizim için hareketliliği yukarı yönlü taşıyabilecek bir diğer etmen oldu bu hafta içerisinde. Nereye kadar bir yükseliş hareket dedik? 24.500-25.000 bantlarına kadar bu hafta içerisinde bir yükseliş bekleyebiliriz bu kapanışla birlikte. Özellikle şuradaki tepenin kırılımı bizim için önemli olacak. Çünkü bu tepenin kırılımına baktığımızda 24.400 bandında bulunuyor. Hemen o bantta neler var? MA200 var, MA200 var, MA50 var ve MA50 var arkadaşlar. Ciddi anlamda bizim için en önemli 4 ortalama diyebiliriz ve bunlar 25.000 bandının altında yuva yapmış durumda. Ve biz eğer bu bandın üzerine çıkabilirsek doğrudan yukarı yönlü 30.000 bandı bizim potansiyel hedefimiz haline gelecek. Ve biliyorsunuz arkadaşlar benim için önemli iki husus vardı. Neydi? Daha doğrusu 3 husus. Bizim için boğa trendi mi, ayı trendi mi bunu göstermesi için 3 tane bizim için kritik husus vardı. Neydi bunlar arkadaşlar? Birincisi yükselen tepe görmemiz şart arkadaşlar. Yükseliş trendi için en önemli veri, yükseliş trendinin başladığını gösteren veri neydi? Yükselen tepe. Biz şu mumdaki kapanışla birlikte yükselen tepeyi yaptık. 17.100 üzerinde kapattık ve yükselen tepe geldi dedik ve ondan sonraki hafta zaten piyasa uçtu. Zaten bizim bu alanda bir yükselen dibimiz vardı. Bakın şurası dip, şurada yükselen dip. Bu bizim için ikinci veriydi ve benim için üçüncü önemli veri olan süper trend kırılımı. Tabii ki burada herkes farklı indikatör takip edebilir. Ben uzun vadeli güvendiğim bir indikatör olmasından kaynaklı. Yani haftalıktaki ürettiği sinyallerin burada gerçekten iş yaptığını düşünmemden kaynaklı olarak süper trendi tercih ediyorum. Burada seçenekler değişebilir. Dileyen MACD'yi kullanabilir. Dileyenler işte bu alanda Fisher kullanabilir. Farklı farklı indikatörler kullanabilirsiniz. Burada dediğim gibi ben ciddi anlamda haftalıkta yanılmadığını düşünüyorum bu indikatörün. Bu yüzden hani bu trendi destekleyecek bir indikatör olarak kullanıyorum. Boğa trendi onayı için ben kendi adıma ve şu anda dediğim gibi ay sezonunun bittiğini bana net şekilde gösteren indikatör oldu. Yani bir teyit daha almış olduk biz ve yukarı yönlü hareketliliğin devamını bekleyeceğiz bundan sonraki süreçte bu sinyalle de birlikte. Ve bundan sonraki süreçte özellikle şu alanda bakın kırmızı kutumuz vardı bizim, çok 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 önemliydi.
Bu kırmızı kutuyu da destekleyecek şekilde süper trendin yeşil çizgisi yandı arkadaşlar. Nerede? 18.330 bandında. Bir tık daha üstünde 18.400 18.800 bandı. Zaten bizim önemli destek kutumuzdu. Bundan sonraki süreçte maksimum düşüş hareketlerini bu alana bekleyeceğiz. Bu alanın altında bir haftalık kapanış görmememiz gerekiyor bizim arkadaşlar. Bu alanın altında bir haftalık kapanış görmediğimiz sürece aslında buradan yavaş yavaş boğa döngüsüne dönüyoruz diyebiliriz. Tabii ki haftalık analizler olduğu için arkadaşlar mesela önümüzdeki haftalardan konuşuyoruz. Bu da aslında baktığımızda bizi belki de yıl sonuna kadar götürecek bir hareketlilik anlamına gelecek. Neden? Çünkü buradan bir hafta daha yeşil kapattığımızı varsayalım. Buradan red yedik. Aşağı yönlü düştük, düştük, düştük. Bu haftalar sürebilir. Arkasından buradan döndü ve şu alanda omuz baş omuz oluşturup yukarı kırılım verecek. Geldik. Bu alanı kırmayıp geçmemizle birlikte boğa trendi başladı diyelim. Bakıyorsun şu şeklin aynısını burada çıkarması demek. Yani buradan bir iki hafta daha yükseldi. Arkasından geri çekildi. Sonra tekrardan toparladı ve hani belki burada bir tık daha oyalanır, belki oyalanmaz. Direkt kırdığını geçtiğini varsayalım. Bakıyorsun Mayıs ayı gelmiş. Birazcık oyalanıp kırsa Haziran ayı, ondan sonra da zaten 30.000 bandına yolculuk ve oranlı kırılımıyla birlikte boğa trendi, büyük boğa trendi başlamış olur diyelim. Şimdi bizim için burada haftalıkta neler bekleyeceğiz? Peki hani haftalık kapanış nasıl geldi? Dediğim gibi oldukça pozitif geldi. Bu hafta içerisinde 25.000 bantlarına kadar hareketlilikler oldukça gelebilir duruyor. Olası duruyor. Ve bu alanda bizim takip etmemiz gereken noktalardan, destek hatlarından en önemlisi dediğim gibi 18.800. Haftalıkta peki hocam başka takip edebileceğimiz bir destek noktası var mı? Hani 18.800 aşağıda. Maalesef arkadaşlar bizim buradaki dip seviyemiz de oldukça aşağıda. Nerede? 16.400 bandında. Bundan kaynaklı hani tutup size diyemiyorum ki arkadaşlar şurayı haftalıkta destek kabul edin. Şu anda haftalık alımlar yapan arkadaşlar için dediğim gibi stop scale seviyemiz birazcık daha geri. Ama şu da bir gerçek, 17.000'den alan insan için 18.800 bandında çıkış yapmak %10 kar, yani her türlü karla çıkacağım bir noktada olduğunu düşünüyorum. Ben önümüzdeki haftada eğer burada bir kapanış gelirse bu alan direnç olarak görev yapması olası duruyor. Bir geri çekilme bekleyeceğim için bu alanda satış yapmayı düşünebilirim. Yine Bitcoin'de önemli bir veri daha paylaşayım arkadaşlar. Dolar endeksi ile birlikte. Dolar endeksi henüz şöyle istediğimiz geri çekilmeyi yapmadı. Bak dolar endeksi Bitcoin'deki kapanışla birlikte aşağı yönlü kapanışlar yaptı. 103 bandının altına attı. Bu 103 bandının altına gelen kapanışlardan sonra biz nereye doğru bir hareketlilik bekliyoruz arkadaşlar? 94.54 bandına doğru bir hareketlilik bekliyoruz. Şimdi daha dolar endeksi bu geri çekilmeye başlamamış gibi duruyor. Bitcoin tablosuna bakıyoruz. Daha dolar endeksi bu geri çekilmeyi yaşamadan Bitcoin'de güzel bir yükseliş hareketi geldi. Şimdi burada şöyle bir hareketlilik gelirse, şuradan şöyle aşağı doğru bir hareketlilik gelirse Bitcoin'de de bu defa şu hareketliliği biz bekleyebilir miyiz? Evet, bekleyebiliriz arkadaşlar. Bu da bizi yukarı taşıyabilecek bir diğer etmen olacaktır diyelim.
Yani aslında dolar endeksi şu anda bizim için pozitif mi? Pozitif, bizi destekler nitelikte, küresel piyasayı yukarı taşıyacak nitelikte. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones grafiğinde de arkadaşlar şu alan bizim için önemli bir destek hattı mıydı? Ne dedik? 32.900 bandı kırılmadığı sürece sıkıntı yok dedik. 32.900 bandına kadar geri çekildik ve buradan aldığı destekle yukarı tekrardan hareketlendi. Şimdi biz Dow Jones grafiğinde yukarı yönlü özellikle 34.500 bantlarının üzerine çıkmasını bekleyeceğiz. Eğer bu bandın da üzerine atabilirsek yukarı yönlü dediğim gibi yeni rekor seviyelerinin gelmesi kaçınılmaz diye düşünüyorum. Ben dediğim gibi bu alanda ilk hedefimiz 37.000, arkasından 40.000 ile bir rekor tazelemesi yaparız diye düşünüyorum. Yazında bir miktar geri çekilme görebiliriz küresel piyasa adına, hatta Bitcoin içinde aynı şeyleri söylemek mümkün. Yani şu an için aslında her şey beklediğimiz gibi gidiyor. Sadece ve sadece Dow Jones'ta bir tık daha yukarı hareketliliklerin gelmesini beklerdim ama dediğim gibi burada dolar endeksi hala bir hareketlilik gösteremedi. Yani dolar endeksi burada yukarı yönlü, pardon aşağı yönlü kırılım gelse de bu alanda sert düşüş hareketleri getirmedi daha. Bu sert düşüş hareketleri geldiği noktada tabii ki küresel piyasada, Dow Jones'ta, kripto para piyasasında Bitcoin'de yukarı yönlü hareketliliğini sürdürecektir. Devam edelim. Devam edelim. Bitcoin grafiğinde başka neler var? Günlük anlamda ne konumdayız? Günlükte bu alanda baktığımız zaman hemen bir yenilesin. Günlük anlamda bu alanda baktığımız zaman bizim için burada kritik noktalar neresi olur dersek şuradaki EMA ortalaması bizim için önemli kritik bir destek olacak arkadaşlar. 21.200 bandında bulunuyor. 21.200 altında kapanış görmememiz lazım. Ve şu alanı bir dip olarak kabul edebiliriz diye düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte 20.600 altında bir kapanış gelmediği sürece hiçbir problem görmüyorum arkadaşlar. Ben piyasada, bilginiz olsun. 21.600 üzerinde kaldığımız sürece yükseliş trendi aslında genel anlamda devam ediyor. Kısa vade bir düşüş trendi başlatmıştık. Bunu biliyorsunuz ama bu düşüş trendi çok kalıcı olmadı. Bunu da Telegram kanalında zaten sizlerle paylaştım. Şu anda kısa vadede de bir yükseliş trendinden bahsetmemiz mümkün. Burada 22.770 kırılmadığı sürece yönümüz yukarı diyebiliriz. Eğer long short denemesi yapmak isteyen arkadaşlar olursa şu anda aslında yönümüz bir tık daha long ağırlıklı diyebiliriz. Burada özellikle takip edeceğimiz seviyeler 22.700 22.850 bandı olacak. Bu bantların kaybının yaşanmaması gerekiyor diyelim ve kar alımı için de nereleri önerebiliriz? 23.300 bandı mesela satış için önemli çünkü bu alanın üzerine çıkabilirse dediğim gibi yukarı yönlü hareketlilik hızlanacaktır diyebiliriz. Ve yine şöyle bir trend oluşumundan bahsetsek mesela bu alanda yukarı yönlü mesela burada bir omuz baş omuz oluşturabiliriz.
23.100'ün kırılması gerekir bunun için. 23.100'ün kırılmasıyla birlikte de bizim için hedef konumu neresi olacaktır? 23.850 bandı hedef konumu haline gelecektir arkadaşlar. Bir de 4 saatlikte şöyle bir bakayım. Bu alanda bir boğa bayrağı oluşumumuz var mı? Şu alandaki gibi diyebileceğim. Aslında baktığımız zaman yine bu alanda bir bayrak oluşumundan bahsedebiliriz gibi duruyor. Şöyle yapalım. Şuradan bir trend çekelim. Şöyle bir trendimiz var. Net şekilde bundan bahsetmek mümkün. Hemen şöyle bir kalınlaştırıyorum. Aynı trendi şurada da çekmemiz mümkün. Burada aslında bir flamamız var. Ve bu flama hedeflerine ulaşır mıyız? Buna bakalım isterseniz. Ulaşırsak neresi bizim hedef konumumuz haline gelecek? Yukarı yönlü özellikle nerenin kırılmasını görmemiz lazım? 23.100 bandının yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte arkadaşlar bu flama hedeflerine ilerlemeyi bekleyebiliriz. Hedef konumunda da arkadaşlar 25.300 bandı var. Bu da aslında bizim için güzel bir satış konumu olacaktır. 25.000 bandı. Mesela 25.300 hedef veriyor. 25.000 bandından satışlar gerçekleştirilebilir. Ben özellikle söylüyorum arkadaşlar. Şu an için küresel piyasada bir tık daha pozitif kırılım devam ederse, aşağı yönlü bir hareketlilik beklentim artarsa bu alanda yine hani satış yapacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Ha, ne yaparım? %50'lik satış yaparım. %50 tutmaya devam ederim Bitcoin'leri. Bu şekilde bir yol haritası izleyebilirim. Bilginiz olsun. Diğer kalan satışta ne yaparım arkadaşlar? Kalan satışı da ya burada 30.000 bandına ulaştığında ya da trend tekrardan aşağı yönlü indiğinde yapabilirim günlük anlamda. Şu an için yatırım stratejim bu şekilde diyebiliriz. Gece bir hareketlilik gelirse dediğim gibi 24.500-25.000 bandından tamamını satacağım. Ama genel anlamda izliyorsam piyasayı %50'lik bir satış yapmayı düşünüyorum bu alan içerisinde şu anda. Kalan da trend aşağı yönlü dönerse ya da 30.000 bandına çıkarsa orada yapacağım, bilginiz olsun. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. Çünkü şu anda şu hareketliliğin gelmesi bana çok mantıklı, makul geliyor. Dediğim gibi trendi aslında takip eder nitelikte bir hareketlilik olmuyor bu. Trend takip ediyor olsaydım şu anda dediğim gibi ne yapmam gerekirdi? Bu alanda satış yapmam gerekmiyordu. Bu alanda trendin tekrardan aşağı döndüğü 20.600 bandını beklemem gerekiyordu. Ama burada çok önemli bir destek direnç noktası olmasından kaynaklı burasının ben bu alanda satış yapmayı mantıklı görüyorum. Bilginiz olsun. Muhtemelen önümüzdeki 1-2 gün içerisinde zaten bu satış gerçekleşmiş olacak. Telegram kanallarımızdan mutlaka duyururum arkadaşlar. Ayrıca satış yaptığımda. Tabii ki ben kendim manuel olarak yaparsam, yani burada emir gerçekleştirse gece uyurken orası farklı.
Devam edelim. Başka neler var? Altın tarafı burada hareketliliğini devam ediyor. Altın tarafında oldukça pozitifiz diyebiliriz. Burada yukarı yönlü devam ettiğini konuşmak mümkün. 1900 bandının altında kalmadığı sürece altında şu anda ilk hedefimiz 2050 bandı diyebiliriz. 2000 bandı, arkasından 2200 bandı. Bu bantları bence zorlayacaktır altın. Yani yeni rekor bir seviyeye ilerlemesini bekliyorum altın tarafının. Doğalgaz tarafında bir toparlanma emaresi görmüyorum ben şu anda maalesef. Doğalgaz tarafı geri çekildikçe çekiliyor. Aslında kış aylarında birazcık daha geri çekilmesi bizim işimize gelir mi? Gelir. Doğalgaz faturalarınız en azından bir tık daha azalmış olur. Devam edelim. Gümüş tarafı şu kırılımı bir türlü yapamadı arkadaşlar. Burada şu anda 24.60 24.70 bandı, bu alanın üzerine çıkabilirse gümüş burada yukarı yönlü tatlı bir hareketlilik elde edecek ama dediğim gibi şu alanı bir türlü kırmayı başaramadı. Bu direnç alanını kırmasıyla birlikte tatlı bir hareketlilik gelecektir diye düşünüyorum. Şu an yatay hareketliliğini korumaya devam ediyor gümüş. Bayağıdır da bekletiyor diyelim. Aslında burada kırılım gelirse sert bir hareketlilik beklenebilir gümüş tarafında yine. Şöyle de bir yükseliş trendinden bahsetmek mümkün. Kısa vadede daha net görünüyordur diye düşünüyorum. Bakalım. Kısa vadede şöyle bir bakalım hemen hızlıca. Şuradan alabiliriz belki. Hop. Kısa vadede aslında böyle baktığımda trend aşağı yönlü şu trendi, yükseliş trendini kırmış. Şimdi şu trendi kırması bizim için önemli olabilir bak. Şöyle bir düşüş trendi olduğunu varsayarsak bu alanda yukarı yönlü 24 bandını kırması gerekir. Devam. USDT dominansı burada kritik nokta benim bence 6.70 bandı, 6.75 bandı hatta. Bu bandın üzerini görmemiz gerekiyor. Bu bandın üzerine çıkmadığımız sürece şu anda bir problem yok arkadaşlar. Şu anda USDT dominansında gevşeme beklenebilir. Burada nereye kadar? 6 bandına kadar bir gevşeme hareketliliği bekliyorduk bildiğiniz üzere. Dolar TL tarafında ekstrem bir durum yok. Hala burada baskılanmaya devam ediyor. Petrol tarafında şu anda bir tık daha pozitiflik hakim. 93 bandına kadar hareketlilikler beklenebilir. BIST tarafında gevşeme bu alanda mevcut. Bu alanda özellikle dediğim gibi bence takip edilmesi gereken lokasyon şu anda neresi olur? Şöyle hemen hızlıca bakıyorum. Şu alan mesela burada kıymetli duruyor. Neresi? 5100 bandı. En azından kısa vade takip edenler bu bandı takip edebilirler. Özellikle son yaptıkları alımlarda, yani şu alanı değerlendirenler, bu alan destek olarak vermiştik. 5100 bandından satış gerçekleştirebilirler. Daha sonra dediğim gibi benim için değerlendirilebilir alan konumu burada 4400 4300 bandı gelmeden gelmeyecek. Şu alana bir gevşeme hareketi gelirse değerlendirilebilir. Aşağı yönlü 3700 bantları da kaçmayacak alanlar olur. Ki o alanlara kadar gevşer mi? Bunları önümüzdeki süreçte değerlendiriyor olacağız. Dediğim gibi trend takip etmek en mantıklısı olacak bu alanda. Bakmadığımız bir ürün kaldı mı?
Şöyle bir bakıyorum. Sanırım her şeye baktık. Bir de Ethereum bakalım. İsterseniz Ethereum tarafında da bu alanda Bitcoin'e benzer bir tablo hakim. Şu an için Ethereum'da 1500 bandı korunduğu sürece yukarı yönlü hareketlilik beklenebilir. Burada özellikle 1500 bandının korunduğuna dikkat etmemiz lazım. Hedefte 2000 bandı var. Evet, şu an ekstra anlatacağım ne var? Bakıyorum, düşünüyorum, ekstra bir şey bulamıyorum. Arkadaşlar Quantfury'de yeni bir özellik geldi. Burada şunu yapabiliyorsunuz. Uygulama üzerinden girdiğinizde telefondaki diğer uygulamalar, yani diyorum ya işlem ücreti, komisyon ücreti, fonlama ücreti yok. Sen aynı işlem Binance'dır, Coinbase'tir veya diğer borsalardır. Buralardan yaptığında, bak aynı işlem buralardan yaptığında ne kadarlık bir zarar ettiğini gösteriyor. Aslında yani Quantfury kullanırken ne kadar kar etmiş olduğunu gösteriyor. Yani sen Binance'da yapsaydın bu kadar daha az kar edecektin. Bunu gösteriyor arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim birkaç tane işlem. Şunu açmam lazım sanırım gösterebilmem için. Şöyle şurayı büyütsem siz tamamen görürsünüz. Mesela şunu şöyle göstereyim. Mesela buradaki işlemde 12 dolarlık gözüküyor. Bakayım siz net görebiliyor musunuz bunu ama ekranı görünmüyor. Tamam, çok parlıyor ekran, göremiyorsunuz sanırım. Şöyle birazcık eğsem, perde yapsam. Nereye girdim? Yanlış yere girmişim. Ekranı kısmam mı lazım? Bir dakika, şöyle kıssam gözükecek mi? Aynen. Mesela burada, mesela bu işlemde 12 dolarlık bir fayda sağladığımı gösteriyor benim. Ben bunları açıkçası teyitlemek için birkaç işlem denemesi yaptım. Uzun vadede açtığım işlemlerde gerçekten de bu komisyon oranlarının gerçekten doğru olduğunu gördüm. Ve kısa vade işlemlerde de şöyle bir şey oluyor. Genel itibariyle hani Binance'da mesela hani bu normal bir kullanıcı girdiğinde belki bu fiyatlar doğrudur. Ben de bir tık daha az göründü. Ama burada şöyle bir durum var. Hani Binance'ın falan da bana sağladığı avantajlar oluyor. Mesela nedir? Ekstra komisyon indirimidir. İşte BNB tutuyorsun, şu kadar ekstra indirimdir. Bu tarz avantajlardan kaynaklı belki de bu tarz durumlar oluyor. Mesela burada da 3 dolarlık bir kar görünüyor. Yani Quantfury'den aynı işlemi yapınca 3 dolarlık bir kar görünüyor. Ben de böyle 2 dolar civarı geldi. Yani çok büyük farklar değil aslında. Her türlü Quantfury üzerinden yaptığımızda bu işlemleri karlı oluyor. Bilginiz olsun. Açıklama kısmında zaten linki var. Oradan tıklayarak kayıt olabilirsiniz arkadaşlar ve kriptoloji davet kodunu kullanırsanız da 250 dolara kadar bir ödül alabiliyorsunuz. Dediğim gibi şu anda o avantajı, yani ne kadar avantaj sağladığını net şekilde görebildiğiniz bir güncelleme geldi. Bence gayet faydalı oldu, en azından aradaki farkı görmek adına. Evet, onun dışında ekleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.